E, tuzlu suya atarım ben. Ama Gülsüm Hanım, benim annem patatesleri kızartarak yapardı patatesli omleti. E, fakat Gülsüm Hanım kızartmadan yapıyor. Şimdi onu göreceğiz. Çok lezzetli oluyor. Bir de diyor ki e, çok şey koymayın diyor. E, çok yumurta koymuyorum diyor.
Evet.
Kokuyor yumurta diyor. Kokmuyor aslında da.
Ben sevmediğim için herhalde.
E, yumurtası fazla olunca e, aslında çok mantıklı bir şey söylüyor. Yumurtası fazla olunca böyle çok iyi olmuyor. Mesela bu dört patatese kaç yumurta kıracağız Gülsüm Hanım?
Dört tane yumurta kıracağım.
Dört, dört tane kıralım diyor. Bana kalsa iki kırarım diyor.
Evet.
O kadar da değil Gülsüm Hanım. Çok ekonomiktir bir de. Hiçbir şeyi atmaz. Her şeyi değerlendirir. Evet. Patatesleri soyacağım. Soyduktan sonra güzelce... Şundan daha ince soyuluyor ama ben ondan soymaya, bundan patlıcanı bunsuz yapamam kabağı. E, bu arada gelirken haberlerde dinledim. E, yaz hasatı patatesler çıkmış. E, iki lira, iki buçuk liraya hani tezgahlara e, girer düşer diye söylüyorlar. E, bayağı ucuzlayacak. E, geçen gün biz üç buçuk liraya patates aldık. Sonra bir şey duydum. Ha, Sevil'e de bakıyorum ara sıra, hani <laughs> ona da anlatıyorum. <laughs> Sevil çok patates yemeği yapar. <laughs> Kızartma yapar mısın? Yaparım diyor. E, koordinatörümüz Sevil Hanım efendi. Ona da anlatıyorum yani stüdyodakilerde size de anlatayım. Ee, bir patates aldık, sonra internette bir yazı dolaştı. Bu patatesler işte savaş bölgelerinden geliyor. Ee, oralarda işte içine e, şeyler almış bunun, e, radyasyon var bunda falan diye bir yazılar geçti. Ay aldım patatese el süremiyorum bu sefer. Üç buçuk liraya aldık hani e, diye.
Evet, çok sevindik.
Ha, çok sevindik. on kilo aldık. Hani ben eve götürdüm, Gülsüm Hanım eve götürdü, dükkanda kaldı e, falan. Evet, yok yanmıyor. Gülsüm Hanım soğanın yanıyor mu bana bak.
Yok, yanmaz.
E, biraz karamelize oluyor gibi.
Biraz olsun ama
Ne koyayım, su mu koyayım, kıyma mı koyayım?
hiçbir şey. Biraz daha şey olsun Derya.
Biraz daha karamelize olsun diyor soğanı.
Olsun ki.
Sonra kıymasını koyacak. Ee, hani yanıp da rezil olmayalım Gülsüm Hanım.
Ha, yok, olmaz.
Ee, bu arada dün e, bizim sevgili ekip arkadaşımız Yurdanur Birgin'in dün doğum günüydü. Onun doğum gününü de e, kutluyorum.
Bunu yoğurdum Derya.
Sağlıklı, e, iyi, güzel, mutlu evladıyla, ailesiyle e, güzel yaşları olsun diyorum. Yurdanur, seni çok seviyoruz. Mutlu yıllar. Evet, patatesleri ben bu arada bak hem konuş hem soy. E, biraz kalınca soymuş olabilirim ama... Evet.
Ha, kolye mi? Kolyemi kızım bana e, bir geziye gitti. Şurasını çek istersen. E, arkasını da göstereyim şöyle. Bir keçenin üstüne yapmışlar. E, anne sana fikir olur diye kızım bana bunu e, bir Yunan adasına gitmişti arkadaşlarıyla beraber. Oradan getirmiş ama dünyanın her yerinden toplanan bazı şeyler varmış o dükkanda. E, ben de dedim ki kızım sen taksaydın bu çok güzelmiş dedim. Dedi anne sen bir programda tak sonra bize verirsin dedi. Ben kızlar şimdi dolaşır, o takar, o takar, bizde e, hep öyle. Ama ben size bu kolyenin benzerini çalışacağım. Bir fikir al anne buradan diye.
Çok güzelmiş.
E, değil mi?
Evet.
Şurada çok ilginç bir bağlama yapmışlar. Yayın öncesi biraz erken hazırlandım. Şunu göstereceğim. Hani ben böyle bağlamazdım e, bunu buraya. E, çok güzel halkayı buraya geçirmiş. Yani kolyeyi dizmiş, halkayı buraya geçirmiş ve oraya dikmiş. Bu çok güzel. Mesela burada oyalar olabilir, küçük bulduğunuz eski parçalar olabilir. Bu püsküller bizde de var. Ee, ben buna benzer bir şey yapacağım ama az sonra bir incili kolye yapacağım. Ee, bu kolyeyi nerede gördüm derseniz şunu dökeyim de kurulayım. Ee, biraz sonra yapacağım kolyeyi Barcelona'da bir e, müzeye gittik. Yani bir resim sergisi yapılan, hani İstanbul Modern gibi, e, efendim New York'taki MoMA gibi e, böyle bir yere gittik. Oranın bir satış yeri vardı. O satış yerinde ben bu kolyeyi gördüm. Fakat bu kolyeyi biz daha önce farklı bir biçimde yapmıştık o kolyeyi. Dedim ki yani o kolyeyi de ben kendim uydurmuştum. Hani programda ne yapacağız ne yapacağız bazen tükeniyoruz. İnciler vardı elimizde. Böyle angora yünle yapmıştım. Onu göstereceğim. Sonra baktım ki yabancılar da e, bunu ipekle yapmışlar. Şimdi onu göstereceğim. Çok güzel fikir alırsınız ve e, yaparsınız diye düşünüyorum.
Biberini doğradım Derya.
Evet Gülsüm Hanım, bunu nasıl kesmemi tercih edersin? Elde mi keseyim, burada mı doğrayayım? Küçüklüğü ne kadar olsun?
Küçük küçük.
Şöyle şöyle olsun mu?
Daha ince, daha küçük.
Evet. Şimdi bunu keseriz reklam arasında da.
Hı hı.
Yani ben aslında normalde bazı şeyleri hep elde böyle e, keserim. Hep de parmaklarım e, gider. Bu şekilde.
Tamam.
Bu iyi mi Gülsüm Hanım? Küçüklüğü, büyüklüğü uygun mu? Biraz büyük mü kesiyorum?
Biraz büyük, şöyle küçük küçük olsun.
Ha, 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 küçük küçük.
Güzel pişsin.
Ha, çünkü Gülsüm Hanım bunu kızartmadığı için, tamam ben de öyle yapayım o zaman.
Şöyle.
Tamam.
Evet, minik minik.
Ee, Gülsüm Hanım bunu kızartmadığı için, nasıl yapıyorsun Gülsüm Hanım? Bir taraftan şeyini anlatsana, buradaki sırrını.
Şimdi bir parça yağ koyacağım içine.
Azıcık yağ koyacak tavaya.
<clears throat> Azıcık yağ koyacağım.
Evet.
O biraz kızdıktan sonra onları küp küp doğrayıp içine atıyorum. Ağzını da kapatıyorum. Kendi halinde güzelce pişiyor. Kızara kızara.
Evet, yumurtasını ondan kırıyor. Aslında e, patatesli omleti pek çok hanım yapıyor biliyorum. Bu tahtanın altına ne olmuş? Böyle bir şey olmuş. <laughs> Kabarmış galiba. Mine bunu değiştirelim. Var değil mi? Göremedim ben onu.
Bir tane de domates doğruyorum Derya'nın içine.
Ha, şeye mi doğruyorsun? Bir dakika şunu görelim. Bir tane domates, biber, soğan.
Domates, biber, soğan.
Ee,
En son kıymasını koyacağım.
evet. Çok güzel bir e, pide yapıyor. Böyle çok basit, kolay. Hafta sonu belki yaparsınız. E, kalabalık böyle güzel aile yemeklerinizde çoluk çocuk yersiniz. E, hem ekonomik hem güzel. Kıymasını daha az tutarsınız. Ben mesela böyle şeylerde kıymayı az tuttuğumda veya elimde kıymam azsa bir tane patatesi azıcık haşlar, içine rendeler, o e, şeyi malzemeyi çoğaltırım. Sen yapar mısın öyle?
Evet, ben de yaparım.
Ha? Yaparsın. Bütün hanımlar yapar. Yani ben e, dünyayı keşfetmiyorum. O iyi oluyor. Kıyması yani elinizde az bir kıyma var. iki yüz gram var, yüz gram var. Patates her zaman e, çoğaltma malzemesi oluyor. Gülsüm Hanım çok büyük bulduklarını hem konuş hem yap. E, küçültürsün, tamam mı?
Tamam Derya'm.
Evet. Ben şimdi kolyeme doğru gidiyorum. E, göstereceğim. Sana bırakacağım bunları ama Gülsüm Hanım.
Tamam.
Peçete nerede var, havlu kağıt? Heh. Şimdi tabii ki bunu hele kızartma yapacaksanız patatesleri mutlaka tuzlu suya koyduktan sonra e, benim mutfak bezlerim vardır güzel. Beyaz böyle büyük. İçine biraz havlu kağıt sarar, patatesi de oraya koyar. Orada onları kurularım güzelce. Şimdi şurada şöyle şunları da şöyle yapayım.
Ben onu doğrayayım, hazırlayayım.
Daldım gittim. Sen onu doğra.
Atarken bak, bakar mısınız?
Hadi bıçağımı sana veriyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Onun bir bıçağı var Gülsüm Hanım'ın. Bu kadar. Tırtıklı mıydı ucu?
Yok.
Tırtıksız. Bu kadar bir bıçakla çalışıyor. Ben hiç yapamıyor.
Hiç başka bir şeyle yapamıyorum.
Ay bıçağımı da getirseydim keşke diyor. <laughs> Oklavasını getirdi ama bıçağını getirmedi. Şimdi kıymanı kavuracaksın.
Evet.
Ondan sonra hani pideleri yaparken reklamdan sonra her şeyimiz hazır olmuş olur.
Tamam.
Ee, nasıl yaptığını gösterelim. Sen kıymanı kavur.
Bunun
Omletimizi, şeyimizi görelim. Patatesli omletimizi. Vay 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 vay, çok güzel. Şöyle altını şöyle bir şey yapmak istiyorum. Vay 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 vay.
Şöyle. Biz bunu böyle atölyede pay ediyoruz. Şöyle kendimize güzel güzel paylıyoruz. Yanına da bir salata, bir şeyle. Başka ne yapıyorduk biz bunun yanına? <laughs> Bizim şeyde ne var? Peynir, ekmek, zeytin, e, güzel bir ekmek.
Peynirimiz, zeytinimiz.
Herkese bir kardeş payı yapıyoruz. E, onu yiyoruz.